Merhaba. Bugün sizlere bir süredir deneyimlediğim bir üründen bahsetmek istiyorum. Yüksek güvenlikli Swisscharger ailesinden bir ürün. Bir şarj adaptörü. Aslında ona şarj adaptörü demek haksızlık olur. Çünkü o bir güç istasyonu. İsterseniz gelin yakından bakalım. Bu aslında sadece bir şarj adaptörü değil, bir güç istasyonu. Yani ne demek istiyorum? 3 işi aynı anda yapabilen bir şarj adaptörü. Yani powerbank kısmını şarj ederken iki cihazınızı da eş zamanlı olarak şarj edebileceğiniz bir kurtarıcı. Ayrıca içerisindeki 6700 mAh kapasite bataryayla yeni nesil telefonlarınızı ortalama 2 kere şarj edebilirsiniz. Ve üzerindeki LED göstergeyle powerbank'inizin ne kadar şarjının kaldığını kontrol edebilirsiniz. Minimal, sade ve şık tasarımıyla evde, ofiste veya her nereye gidiyorsanız acaba yanıma alsam yer kaplar mı korkusu olmadan yanınızdan ayırmayacağınız demirbaşlarınızdan olacak. Bu güç istasyonunu kablosuz kullanabileceğiniz gibi prizde de kullanabilirsiniz. Ama prizlere mahkum değilsiniz. Evdesiniz ama yan odaya geçmeniz gerekiyor. Telefonunuz da şarjda. Hiç öyle komple adaptörle prizlik taşıyayım edeyimle uğraşmanıza gerek yok. Çok basit bir hamleyle powerbank'inizi çıkarıp yan odaya geçip işlerinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Swisscharger'daki yüksek güvenlik önlemleri bu güç istasyonunda da kullanılmış. Yani eğer telefonunuzu prizde bırakırsanız korkmanıza gerek yok. Çünkü içerisindeki devre kesici sistem sayesinde telefonunuz ve powerbank'iniz tam şarja ulaştığı andan itibaren elektrik akımını keser, hem telefonunuzu hem de powerbank'inizi korumaya alır. Son olarak bu güç istasyonu üzerindeki şarj giriş çıkışlarından bahsedelim. Normalde böyle iki çıkışlı cihazlarda birisi yavaş şarj ederken birisi hızlı şarj eder. Ama Swiss Charger'da bu durum söz konusu değil. Çünkü iki çıkışta yüksek hızda şarjı destekliyor. Eğer hem powerbank hem şarj adaptörü taşımak istemiyorsanız, yani bütün işlerinizi tek bir cihazda çözmek istiyorsanız Swisscharger SCC-30093 tam size göre. Yüksek teknolojisi, yüksek güvenlik önlemleri ve kompakt tasarımıyla hayatınızı kolaylaştıracak.